Şu anda ailem yemek yiyor ve babamla konuşacağız. Baba, ne yapıyorsun bugün şu anda?
Efendim oğlum. Ee, ay kızı nenen bir yemek yapmış. Yöre, yöresel bir yemek. Adı da şibidikmiş. Ye- yemeğin adı şibidik. Yemek yiyoruz. Ee, Pompon dedenle de konuş. Ondan da röportaj yap biraz.
Tamam. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun mutfakta? Bugün ne yiyorsun?
Hemen.
Şibidik, şibidik.
Peki, peki yani
Soğanla şibidik, bir de ayran var.
ayranın ayranın ayran bitti galiba.
E, korum diye orada var.
Ah, ya bitmiş. İstersen nenene sorsana bu şibidik nasıl bir yemekmiş? Yöresel bir yemek.
Bu şimdi nasıl bir yemek?
Yöresel yemek, yöresel.
Neyden oluyor acaba?
Neden oluyor?
Undan oluyor, sudan oluyor,
Hmm.
yağda.
Peki.
Yani. Hmm. Peki sen hiç ş- şibidikten yedin mi bir kere de deneyimledin?
Duydun mu?
Hmm.
Hiç yemedim.
Tamam neyse. Tamam. Şimdi bunu çekim içerisinde sonlandır istersen bunu hemen yükleyelim.